Hukukta uygun ortam diye bir şey olmaz. Eğer hukukta bir suç işlenmişse, bir anayasa ihlali varsa, bir kanun ihlali varsa elbette ki orada yetkili makamlar devreye girer, gereğini yapar.
MHP lideri Devlet Bahçeli, DEM Parti kapatılsın çağrısı yaptı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç soru üzerine konuştu.
HDP, şimdi DEM, terör örgütüyle arasına mesafe koyamadı. Hatta terör örgütünün eylemlerini destekler mahiyette söylemleri ve uygulamaları oldu. O nedenle HDP hakkında bir kapatma davası açıldı.
Bakan Tunç, meclisteki 23 Nisan resepsiyonunda gazetecilere açıklama yaptı.
DEM Parti'de eğer terörle arasına mesafe koyamazsa kaçınılmaz olur. Onun için demokratik siyaset yapmak isteyenler bir kere şiddeti reddedecek, terörü reddedecek. Bu bütün demokratik hukuk devletlerinde böyledir.
Yeni yargı paketi hangi aşamada?
Hazırlıklarımız devam ediyor. Özellikle hem Anayasa Mahkemesi'nin bazı kanunlardaki iptal kararları hem de yine toplumdaki cezasızlık algısını ortadan kaldırmaya yönelik bir takım düzenlemelerimiz olacak. Bunları inşallah milletvekillerimizin takdirlerine sunacağız.